Oltayı kanka Şu an
Güzel.
Çok güzel.
çok heyecanlı.
Güzel.
İki taraftan balık geliyor çünkü.
Ah.
Devam.
Evet. Sol tarafı ben çekiyorum.
Ben ne tarafa bakayım şimdi?
Arkadaşlar aynı anda iki tane balık aldık.
Evet.
Evet, Kütahya'dan gelen arkadaşlarımız. Of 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 of.
Şu an.
Oo.
Of maşallah. Şuraya bakın arkadaşlar. Of, kalamaya bak.
Ben kulaklık takılı şu an.
Çok iyi, çok iyi gerçekten maşallah. Hadi bakalım.
Heyecan yok, heyecan yok.
Çok yordu, çok.
Yoracak, yoracak.
Oo, geldi geldi. Geldi.
Kepçeniz var mı?
Ne?
Geldi. Burada.
Of, akya mı o?
Akya bir tane.
Güzel bir tane akya. Evet. Of maşallah, çok güzel be. Balığımız burada.
Tebrikler.
Evet, ikinci. O
Haydi Mustafa'm,
Çok güzel, çok
biraz daha büyük.
Aslan Mustafa.
güzel.
Çok güzel maşallah.
Bir tane daha.
Maşallah.
Tamam.
Dur.
Hoppala. Süper arkadaşlar.
Bravo.
Double strike.
Teşekkürler.
Haydi.
Double strike.
Çak.
Çak.
İşte bu.
E ama sen söyledin ya burada balık var diye.
Süpersiniz arkadaşlar. Tebrik ederim.
Evet aldı. Evet aldı.
Of of.
Evet, ne aldı?
Süpersin. Devam. Çok güzelsin be.
Güzel. Oy maşallah. Balon mu oldu?
Arkadaşlar evet, varan üç oluyor. Şimdi ben bir tanesini çıkarttırdım.
Beni saymıyorlar, varan üç diyorlar. Hayret ya.
Tabii nasip kısmet.
Beni saymıyorlar.
Demek ki Kütahyalı arkadaşlar bu işi biliyorlar.
Ver gazı.
Maşallah. Of, çok güzel kalam alıyor gerçekten. Mükemmel balık gerçekten. Hadi bakalım. Oo geliyor. Geliyor, çok yakışıklı. Şuna bak, parlaya parlaya. Vay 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 vay.
Ay maşallah.
Çok güzel, çok güzel.
Evet. Şey e, ne o?
Maşallah.
O da akya.
Aynı aynı kuzu balığı, akya artık fark etmiyor. Çok güzel, çok güzel. Tebrik ederim. Yavaş, hoppa.
Dur çocuğum, dur çocuğum.
Yavaşça kaldır.
Çıkartacağım, bekle.
Süpersin be.
İşte bu.
Balıklar çok güzel arkadaşlar.
Helal.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. İşte bu.
Arkadaşlar dördüncü balığımız şu anda gelmekte. Evet, Mustafa arkadaşımız şov yapıyor bugün. Maşallah çok güzel be. Çok keyifli.
Yedinci balığım yapalım.
Maşallah.
Aslan Mustafa'm benim.
Çok güzel be.
Ay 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 çok güzel Mustafa.
Tebrikler. Mükemmelsin. Yavaşça. Süzeyimizi de kırdırdık. Ama süzeye ihtiyaç da yok zaten. Hay maşallah, şöyle bir kaldırır mısın? Süpersin be. Tebrik ederim.
Çok güzel.
Maşallah, tebrikler.
Süper. Sağ ol abi. Abi şeyini toplar mısın?
Tamam.
Çabuk topla.
Çek sen.
Bu tarafa geç. Geç.
Of çok iyi ya.
Geç abi al.
Tamam gel buraya. O çok iyi o.
Aslan Mustafa diyeceğim hadi bakalım çıkartmasana.
Bayağı bir iyi. Balon falan değil zaten de.
Çıkartmasana bir şey daha.
Lahoz.
Daha ne kadar var?
Çok var abi.
Tamam, bekleyelim.
yetmiş metre falan var.
Arkadaşlar yine çok büyük bir tane lahoz aldık. Ben öyle tahmin ediyorum en azından. Evet arkadaşlar. Gerçekten mükemmel.
Oo, aşağısı balık kaynıyor vallahi.
Evet, arkadaş biraz yordu. Ee, o kadar olacak.
Göster bir Geçeyim geçeyim.
Bugün çok bereketli bir gün.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bunu bir kaydedeyim. Şimdi bir de balık gelmesine yakın. Parladığını çekeceğim.
Mustafa Can seyredecek değil mi? Hadi bakalım Mustafa Can.
Maşallah.
Of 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 of. Tuttu.
Oo, o da mı? Lahoz, lahoz, lahoz.
Laos.
Abi kepçe, kepçe.
Tamam. Gerek yok, gerek yok.
Kepçe var mı?
Evet arkadaşlar. Yani e, çok güzel bir lahoz. Yani ben de e, bu işi <laughs> bayağı çözmüşüm herhalde ya.
Kepçeniz var mı?
Güzel balık. Harika.
Of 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 of.
Harika.
üç dört kiloluk bir lahoz en az. Arkadaşım tebrikler.
Helal helal.
Helal olsun.
Şunu aynı benim tuttuğum gibi tut parmağını
Harika.
Aslan
şöyle
Harika.
Mustafa.
Mustafa arkadaşımız çok güzel bir tane lahoz aldı. Evet. Şöyle tebrik ediyoruz kendisini.
Demek nereye takıldı?
Teşekkür ederim abi.
Efsanesin, süpersin.
Sağ ol.
Bugün koparttıra kırdıra bir hal olduk. Maşallah, tebrikler.
Sağ ol abi.